Merhaba gençler, ben Yunus Hoca. Temelim yok hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımız bitti. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar size bu kitabın hepsini çözdüm. Ve bu kitabın çözümlerini hemen videonun sağ üst köşesindeki i harfine koydum. Burada bütün kitabın çözümlerini bulabilirsiniz. Yeni projelerimiz yok mu? Tabii ki de var. Bundan sonra ne çözeceğiz? Bundan sonra sizin desteğinizle birlikte birçok yayın eviyle birçok kitap üzerinde konuştuk, konuşacağız, konuşmaya devam edeceğiz. Peki projelerimize sizin desteğiniz nedir? Arkadaşlar projelerimize eğer destek vermek istiyorsanız, hocam biz de senin yanındayız, lütfen şu kitabı da çöz, hocam lütfen şu yayından şu bölümü de çöz, şu soruyu da çöz diyorsanız, ki diyorsunuz çoğu kez, bunların devamını istiyorsanız lütfen arkadaşlar videolarımıza özellikle bu temelim yok hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımıza beğeni atın, paylaşım yapın, desteğinizi bu şekilde gösterin. İzliyorsunuz, çok güzel, eyvallah. Bakıyorum mesela bir video yüz yirmi beş izlenmiş, yüz otuz izlenmiş, on izlenmiş, on beş izlenmiş ama beğeni buna ya da paylaşım buna orantılı değil. Buna orantılı olmayınca da gidip başka yayın evleriyle konuştuğumuz zaman diyorlar ki e hoca sen kitap çözümü istiyorsun, eyvallah. Ama kitap çözümünü verelim sana. Tamam buyur sana verelim. Bak e, yayını şeye bak mesela, videolarına bak. Videolar ne kadar az izlenmesi, beğeni neredeyse yok, şeyi yok. Bu, ben bu öğrencilere neden ya da sana neden bu kitabı vereyim deyip geçiştiriyorlar. Oysa ki sizin yapacağınız her yorum, her beğeni, her paylaşım bizim için hem yayıncı kuruluşlara karşı hem diğer kitap sahiplerine ya da diğer e, kitap yayıncılarına demeyeyim de pazarlamacılarına diyeyim, evet daha güzel kelime. Pazarlamacılara karşı bir koz olur. Ve gördüğünüz gibi bir kitabın beğenisi ne kadar çok olursa, e, talebi ne kadar çok olursa o kadar çok videolar çekilir, o kadar çok yeni kitaplar, yeni projeler geliştiririz. O zaman sizden istediğimiz şey bütün bu emeğimize karşılık bizim bütün videolarımızı beğenip paylaşmanız arkadaşlar. Bu kitap bitti. Bu kitabın devamı niteliğinde olan biraz çalışsam tamamını çözerim ya da biraz çalışsam tamamını yapabilirim kitabını çözeceğiz. Hatta videolarını çekmeye başladım. İkinci bölümdeymişim. Videolarını çekiyorum arkadaşlar. Ve e, videolarını çekmekle beraber size bu kitaplardan e, soru paylaşımları yapacağım. E, bu kitabı kitapla anlaştık çünkü e, bu kitabın çözümlerini de sizinle paylaşmak isteyeceğim. Bundan sonraki projemiz bu olacak ama yeni projelerimiz de var. Onlardan da bahsedeceğim. Ne zaman? Şimdi değil. Her şeyin zamanı var. Ben bu videoyu niçin çekiyorum? Bu videoyu arkadaşım sizden destek mahiyetinde çekiyorum. Bakın birinci sayfaya, ilk sayfaya gittiğimizde zaten göreceksiniz.
Ee, kitap te, temelim yok hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabının devamı. Biraz çalışsam tamamını yapabilirim diyenler için matematik antrenörü kitabı bu. Ve e, harika bir kitap olacak. Ben bunun şu an tanıtımını yapmayacağım. Sadece diyorum ki buradan sonraki kitabım bu olacak. Ama sizin desteğinizle birlikte yeni kitaplar, yeni e, yayınlar çözeceğim. Bunun için de buradan size söz veriyorum. Siz de bir söz verin. Her videomuza, bu videoda dahil olmak üzere her videomuza Yunus Hoca'yı gördüm. Baktım videosu var. Hemen bir beğeni, bir yorum at ya da bir paylaşım yap. Sosyal medya hesaplarından paylaş. Mesela videonu kaç kişi samimi bir şekilde videonun altında ki paylaş butonuna basıp o videoyu Facebook'unda, Twitter'ında, Instagram'ında, herhangi bir sosyal medya mecrasında, WhatsApp grubunda paylaşıyor. Yani neredeyse hiçbiriniz. E, bunu yapıyorsanız arkadaşlar, ben burada emek sarf ediyorsam ya da sizler için en azından yeni bir kitaplar şey yapıyorsam lütfen benim için böyle bir e, destek yapabilirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Biraz çalışsam tamamını yapabilirim diyenler için matematik antrenörü. Bununla da anlaştık. Bunu çözeceğiz arkadaşlar. İleriki videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ee, videoyu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve en önemlisi arkadaşlar, bu kitabı çözümleri bitti ya. Temelim yok hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımızın çözümleri bitti ya. Buradan sonraki ifadede, buradan sonraki kişiler bunun çözümlerine bakacak. Bunun izlenmelerine bakacak. Bunun e, yorumlarına bakacak. Bunun popülaritesine bakacak. Bana ona göre kitap verecek. Ve diyecekler ki ya hoca mesela temelim yok hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabını çözmüşsün. Tamam, iyi, güzel, hoş. Ama baksana izlenmesine be kardeşim. Baksana bunun izlenmesine, baksana popülaritesine. Sana kitabı ne şekilde verelim dedirtmemek için lütfen bana destek olun. Ya da e, şöyle söyleyeyim. Hocam ben sana nasıl destek olabilirim diyenler için de şöyle söyleyelim. Videoyu beğen, paylaş, kanalımıza abone ol. Senden istediğimiz tek şey şu. Bu videoyu paylaş. Bu videoların hepsini paylaş ya. Bir kere paylaşman yeterlidir arkadaşım. Bizim için yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, lafı uzatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.